Kuruluş Osman'ın 6. sezonu için hazırlıklar hız kesmeden devam ediyor. Yeni sezonda bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. Kuruluş Osman'ın 6. sezonunda senaryoda oldukça değişiklikler yapılacaktır. Kadroya yeni yeni karakterler dahil olacaklardır. Yapılan açıklamaya göre Kuruluş Osman'ın yeni sezonunda kadroya başarılı oyuncu Erdem Şanlı dahil oldu. Erdem Şanlı Saruçay karakterine hayat verecektir. Erdem Şanlı dışında Ekin Mert Daymaz da kadroya dahil oldu. Ekin Mert Daymaz'ın da tahminlerimize göre bir beyliğin beyi olarak kadroya dahil olacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın 6. sezonunun son sezon olması beklenmektedir. Çoğu izleyici yeni sezonda Orhan Bey ve Holofira Hatun arasında evliliğin yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre 6. sezonun ortalarında Orhan Bey Holofira Hatun'u Bursa'dan kaçıracaktır ve daha sonrasında Holofira Hatun'un Müslüman olacağını ve Nilüfer Hatun adını alacağını ve Orhan Bey ile Nilüfer Hatun arasında yeni sezonda evliliğin yaşanacağını düşünmekteyiz. Zaten Kuruluş Osman'ın 6. sezonu tamamen bittikten sonra devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında bir dizi başlayacaktır. Orhan Bey hakkında başlayacak dizide muhtemelen kadroda oldukça değişikliğe gidilecektir. Bizim tahminlerimize göre Orhan dizisinde Orhan Bey karakterine yaşı daha büyük bir oyuncu hayat verecektir. Ve muhtemelen de Orhan Bey karakterine Kıvanç Tatlıtuğ ya da Aras Bulut İynemli hayat verebilirler. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın 6. sezonunda Konur Bey karakteri kadroda yer almayacaktır. Konur Bey'in vedasından dolayı muhtemelen kadroya Turgut Bey karakteri tekrardan dahil olabilir. Bu konu hakkında ve merak edilen çoğu konular hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.